Ben o bebeği, o bebeği hiç istemedim. Varlığını öğrendiğim günden beri bir an bile istemedim. Baba olmak. Hem de Ceren'in bebeğinin babası olmak. Ben o bebeğin babası olamazdım ki. Olmazdım, yapamazdım. Senden olduğuna inanmak o kadar kolaydı ki benim için. Omuzlarımdan öyle büyük kalktı ki. Sanki o bebek benden değil diye bütün hatalarım temize çekilmiş gibiydi.
Bazı hatalar temize çekilmez. Seni teselli edecekse ben de hayatımda ilk kez senin kadar kendimi kirli hissediyorum. Ben bu oyunu oynarken daha doğmamış bir bebeğin hayatıyla oynadığımı bilmiyordum. Hiç böyle olacağını düşünmemiştim. O bebeğin doğamayacağını hiç düşünmüyorum.
Kader.
Kader. Tabii. Kader.
Gözünün içinde cehennem ateşleri parlıyor kadının. Bak ben sana söyleyeyim, bu kadın bir işler çeviriyor.
Şeniz. Katil.
Tahlillerde ciddi bir şey yok. Stresli bir gebelik geçirdiğini söylemiştiniz. Anne karnında kaybın maalesef birçok sebebi olabiliyor. Artık bundan sonra önemli olan hastamızın bir an önce kendini toparlaması.
Kızım sana gelme demedim mi? Annen evde yalnız. Tansiyonu düşük kadının.
Annem ilaçlarını aldı, uyuyor.
Nedim niye seninle gelmedi?
Bilmiyorum ki, görmedim, evde değildi herhalde. Ee, sen istersen önden bir içeri gir. Ben de bir Nedim'i arayayım. Ağzın tatlanırsa belki yüzün güler diye.
Aa, yine teste götürdüler herhalde. Oh, delik deşik ettiler yavrum. Delik deşik. Hay yarabbim, hay yarabbim.
Nereye abla?
Yapmadım. Ben yapmadım. Ağlama dur. Çıkaracağım seni. Çıkaracağım seni. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Ağlama, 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 ağlama. O yaptı. Nedim yaptı. Ben değilim. Ben katil değilim. Torunumu ben öldürmedim. Nedim mi öldürdü? Ama cezasını çekecek. Cezasını çekecek.
Korkacak bir şey var. Anne. Korkacak bir şey. Sen varsın.
Hayır. Sen oğlunun korktuğu katil değilsin. Sen katil değilsin. Değilsin. Katil olmayacaksın. Katil olmayacaksın. Olmayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.